Çünkü onları onların silahıyla vurman kolay değil. Yani özellikle Aziz'i. Aziz bu konuda eksper. Yani sen Aziz'e karşı Aziz şeklinde savaşmaya kalkarsan kaybedersin. Bence biraz onu yaşadı, onu bocaladı. Çünkü Nefise siz de bir gıybet masası kuruyordunuz. İşte şöyleydi böyle deyince Nefise deliriyor filan. Ben Nefise'nin üzerinde şunu söylemek istiyorum. Ben Nefise'nin kötü bir kız olduğunu düşünmüyorum. Hatta saf olduğunu düşünüyorum Nefise'nin. Böyle saf ve temiz bir kız olduğunu düşünüyorum. Nefise 20 yaşında. Evet böyle 20 yaşında böyle <clears throat> gençlerin takıldığı şeyler vardır ya. Mesela o da bir şeye takılmış. Atıyorum Ertuğ konusuna takılmış. İçinden atamıyor onu. Eyvallah takılmış olabilirsin. Ama bir de orada hafif de böyle ona bir ateş geldi mi? İşte Aziz'den geliyor o da. O zaman Nefise parlıyor ve Nefise hata yapmaya başlıyor. Yani Nefise'nin söylemleri, hareketleri, duruşu falan değişiyor. Dolayısıyla da Nefise'nin aslında ona zarar verenin Ertuğ değil Aziz olduğunun farkına varması lazım. Çünkü Nefise bence kuyuya düşüyor. Kuyuya düşüren de Aziz. Aziz nereye varmaya çalışıyor bilmiyorum. Yani Aziz böyle taşıma suyla nereye kadar? Yani Aziz mesela Survivor şampiyon olacağını düşünüyor mu? Bu şekilde mi? Yani oyun almayacak. İyi oyunculara böyle bir başkasını kötüleye kötüleye, ondan bir iki laf ala ala, vere vere nereye kadar gideceğini düşünüyor. Ben çok merak ediyorum. Yani Aziz 10. bitirsen ne olur Survivor'ı, 8. bitirsen ne olur, 6. Sen bu şekilde şampiyon olamazsın. Yani bundan çıkman lazım senin. Ya bugün de mesela şunu görüyoruz. Her gün Aziz'in bir bombasını görüyoruz. Bugün de böyle biraz böyle Cansu arada kaldığı için takımda sana da köylü demişti.
<laughs> Evet abi inanılmazdı yani.
Ya kara kaplı defteri çekiyor orada. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Mesela şimdi oraya ışınlasak, Halil'i falan ışınlasak. Halil senin için de şunu demişti biliyor musun falan deyip böyle bir şeylerini hazırlamış, tutmuş yani cebe koymuş. Biraz da böyle çarpıtarak bunu kendine meslek edinmiş. Survivor'da yani bunu kendine meslek edinmiş. Herkesin söylediği lafları toplayarak onunla ilgili ne söyledi. Belki de bunlar konuşulurken Hanzade'nin dediği gibi sen de belki de Nefise ile ilgili birkaç bir şey söyledin. Karşı tarafta kayıtlı değil ki senin gibi. Sen kayıttaymışsın. Sen tuşa basmışsın. Onunla konuşurken, birbirimiz konuşurken biz mesela Hanzade ile Furkan hakkında konuşuyoruz. Ben veriyorum gazı. Ya bu Furkan'la diyorum programı hep reklamda bana veriyor diyorum. Farkında mısın diyorum. Tam reklama gidecekken bana söz geliyor. Evet ya onu bilerek yapıyor falan diyorsun. O var ya o ne kurnaz falan filan. Hop ben bunu cebe aldım. Yarın öbür gün diyorum ki sen de Furkan'a kurnaz demiştin.
Aynen.
Hadi buyur. Sen şimdi kalıyorsun böyle.
Tam bu.
Ben acaba nerede dedim onu, nasıl dedim? Yani ben acaba o sıra sana bir şey mi dedim? Bunlar çok tehlikeli şeyler ya. Bunları yani değil hayatta Survivor'da da kullanmamız lazım böyle şeyleri. Ve dolayısıyla da ben şimdi belki burada Ertuğ'un da bir takım hatalar yaptığını görüyorum. Yani işte onlarla o savaşa girmesi, belki böyle biraz duruşunun eğik olması, dik durmuyor mesela.
Mutlaka yap.
Diyor ki ben böyle biriyim. Ben diyor, benimle kavga etseniz de onlarla tartışabilirim diyor mesela. Bunu yapabiliyor ama belki de yapmaması lazım. Tamam o da onun kişiliğidir, bir şey diyemiyorum ama bu arada kedilerimiz çok güzel miyavlıyor.
Evet, duyuluyor mu
Bilmiyorum ses
Ya
yayında?
geliyor mudur oraya?
Caner'cim gösterebilir misin? Şimdi
Ya
Vallahi bütün
bizim burada
inanılmaz
konsantrasyonum
kediler
tatlılar.
dağıldı.
Çok tatlı.
doğurdu. Doğurdu şimdi hepsi simsiyah ama nasıl gözükecekler orada bilmiyorum ki.
Caner gösterebilir misin?
Aa, ben bile göremedim. Bak şu an gördüm.
Gösterme ihtimalin var mı?
Annesi kucağımıza almamıza da izin vermez.
Şu kameralar alırsın.
İnanılmaz ya. Ya burada kedimiz doğurdu sevgili izleyenlerimiz ve şu anda simsiyah yavrularıyla hiçbiri gözükmüyor.
Ay çok minnoşlar ya. Ay çok tatlı.
Evet, hiçbirini göremiyoruz. Aslında kıpırtıları görebiliyorsunuz siz de şu anda.
Işık tutayım mı üstlerine gidip?
Yani çok da rahatsız etmemek lazım
Evet doğru.
Evet.
yani. Şimdi baksana orada onlar süt emiyorlar orada.
Ay çok minnoşlar.
Ağladılar çünkü demek ki süte ihtiyaçları var. Ha, öyle biraz bir şey yap bakalım. Evet. Ha.
Ay gözlerim. <laughs>
Bakar mısın maşallah ya.
Bugün
Gözlere bak.
Gözler.
Hanzade bölmedi lafımı, kediler böldü.
Gözler.
Ya İhsan'cığım, kedilere el verdim.
Ya. İnsan çaktırmadan arada bana salladın, onun farkındayım.
Dün reklamda
Ay, her şakada bir espri, her
Tabii
Ha.
espride bir gerçeklik payı vardır.
çaktırmadan İhsan bana salladı. O zaman ben de şöyle söyleyeyim. Şimdi ben biliyorsunuz son zamanlarda birkaç gündür beyaz giyiyorum, tamam mı? Bu beyazla ilgili en çok desteği masada sevgili İhsan Tarkan'dan aldım.
Evet.
Ver bir dördümüzü versene bir Allah aşkına.
Ver abi.
Benden
İhsan Tarkan'dan aldım en büyük desteği. Bana dedi ki Furkan beyaz giy, beyaz sana çok yakışır, beyaz çok yakışır, beyaz muhteşem olur, şöyle böyle olur bilmem ne falan filan derken ondan sonra bir şey fark ettim.
Evet. Yalan mı? Şunu anket aç. Anket aç seyircilere. Instagram'da anket aç.
Neyi fark ettim biliyor musunuz? Ben beyaz giymeye başladığım günden beri İhsan Tarkan siyah giymeye başladı abi.
O siyah mı?
gözü
Oo,
Çok ilginç bir
varmış
ters
şey oldu.
Lacivert.
sahte onun.
bağlama mı yapıyorsun?
Yani şimdi böyle bir şey olur mu?
Lacivert.
Şimdi ben bunu Hanzade'ye söylesem, Hanzade bana dese ki vay kurnaz İhsan dese, <laughs> sonra ben
Ters bağlama mı yapıyorsun?
İhsan seni çekemiyor desem.
gidip de İhsan'a gidip de aa gördün mü Hanzade sana kurnaz desem olur mu? Olmaz.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Güzel.
Bak bunu gerçekten sana samimi söylüyorum. Hemen şu an Instagram hesabında aç. Renkleri de koy. Hangisi bana daha çok yakışıyor diye. Tamam mı? 4 tane de resmini koy.
Kesinlikle beyaz. Beyaz çıkacak.
Beyaz sana çok yakışıyor.
Ben de tam tersini düşün.
Eyvallah çok.
Ben sana söylüyorum.
Sen de tam tersini düşün.
Ben de siyah.
Hatta sana ben açık mavi de çok yakıştıracağım. Onu da böyle polo yaka bir açık mavi. Özellikle senin için alacağım geleceğim bir gün.
Peki, çok teşekkür ederim.
Şöyle ekran dışında tabii ki sana değişik renklerde yakışabilir. O ayrı. Biz şimdi burada ekran olarak insanlar mesela şu anda şimdi senin ekrandaki halini konuşuyorsak eğer bana göre sabaha kadar siyah yakışıyor.
Bu ekran çok güzel duruyor bu.
Sen en son şimdi lacivert. Ben lacivert. Bu sezon lacivert giydim.
Laciverti bilmem, siyah.
Bu sezon hiç beğenmemiş Murat abi seni.
Siyah diyorsun.
<laughs>
Lacivert mi bu sezon? Koyu sonuçta lacivert güzel renk.
Abi ben lacivertle siyah ayrı renkler abi, ben siyah diyorum.
Asil renk. Siyah diyorsun tamam Murat abi.
Şimdi burada ama bir de bir şey de vardır, onu da ekleyeyim.
<laughs> Evet, ekle.
Renkler ve zevkler tartışılmaz.
Tartışılmaz. Efendim tabii burada şundan da bahsetmek lazım.
Ama Murat abim her daim
Bugün özellikle şimdi Nefise'yi tabii ki bu yaptığı hareketlerden dolayı özellikle Aziz'in gazına geldiği için eleştiri oluyor masada ama bugün inanılmaz bir performans gösterdi. 6'da 5 yaptı. Nefise devamlı çok iyi performans gösteriyor. Ama tabii ki kadın sayısının azlığından dolayı çok da kendini göstermiyor. Bence bugün ilk turun final oyununda da Özgür'ü yendi. 7-7 giden mücadelede Özgür'ü yenerek 8-7 yaptı ve bugün dokunulmazlığın kırmızı takıma gelmesindeki en önemli sebeptir aslında Nefise'nin şu anki galibiyeti diyorum. Yönetmenimiz Caner Sinan'dan da rica edelim bakalım. Versin o mücadeleyi Nefise ile Özgür'ün arasındaki.